Sınavlara hazırlanmak biliyoruz ki uzun bir maraton. Peki ya size bu maratonu çok daha akıllıca koşmanın bir yolu olduğunu söylesem? Şimdi sadece daha çok değil, nasıl daha verimli çalışacağınızın sırlarını, sizi başarıya taşıyacak, işe yaradığı kanıtlanmış stratejileri masaya yatırıyoruz. Hazırsanız gelin oyunun kurallarını birlikte yeniden yazalım.
Şu hissi kim yaşamadı ki? Saatler geçiyor, masanın başında dirsek çürütüyorsunuz, kitapların arasında adeta kayboluyorsunuz. Ama gün bittiğinde aklınızda kalan tek şey yorgunluk ve dev bir boşluk hissi. İşte bu en motive öğrencinin bile enerjisini sömüren o meşhur hayal kırıklığı anı.
Ama durun, en başta bir konuda anlaşalım. Sorun sizde değil. Yani zekanızla ya da kapasitenizle ilgili hiçbir eksiklik yok. Bütün mesele kullandığınız yöntemde. Sanki yanlış anahtarla doğru kapıyı açmaya çalışıyorsunuz. Biz de şimdi size doğru anahtarları, yani doğru stratejileri vereceğiz. Peki bu büyük değişime nereden başlıyoruz? Tabii ki önce bir yol haritası çizerek. Rotası olmayan bir gemi gibi bilgi okyanusunda savrulmak yerine attığımız her adımı bilinçli atacağız. Ve bu haritanın başlangıç noktası her zaman ama her zaman planlama ve net hedeflerdir. Etkili hedefler için kullanacağımız yöntemin adı SMART. Yani hedeflerimiz spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zaman sınırlı olacak. Ders çalışacağım gibi havada kalan bir hedef yerine bu hafta sonuna kadar matematik türev konusundan elli soruyu bitireceğim demek gibi. İşte bu, beyninize tam olarak ne yapması gerektiğini somut bir emir olarak verir. Tamam, hedeflerimiz artık kristal kadar net. Peki o hedeflere giden yoldaki en büyük düşmanımız kim? Tabii ki dikkat dağıtıcılar. Şimdi size bu modern zaman canavarlarına karşı kullanabileceğiniz iki tane çok güçlü silah sunacağım. Ve işte ilk silahımız, Pomodoro Tekniği. Olay şu, beynimiz uzun maratonlar için değil, kısa deparlar için tasarlanmış. Bu yöntem de tam olarak bunu kullanıyor. yirmi beş dakika. Ama nasıl yirmi beş dakika? Mutlak odaklanma. Telefon yok, bildirim yok, sadece siz ve o anki işiniz. Sonra beş dakikalık hak edilmiş bir ödül molası. Bu kadar basit. Ama beynin çalışma prensibine o kadar uygun ki inanılmaz etkili.
Aslında bu tekniğin asıl gücü psikolojimiz üzerindeki etkisinde yatıyor. Saatlerce süren çalışmanın getirdiği o bunalmışlık hissi var ya, işte onun yerine kısa ve başarılı seansların verdiği o tatmin duygusunu yaşıyorsunuz. Bu da motivasyonunuzu sürekli taze ve canlı tutuyor.
Pomodoro, anlık odaklanma için harika bir yöntem. Peki ya tüm gününüzü bir komutan edasıyla yönetmek isterseniz? İşte o zaman ikinci silahımız, yani zaman bloklama devreye giriyor. Bu teknikte takviminize patronun kim olduğunu gösteriyorsunuz ve her bir göreve özel, net zaman dilimleri atıyorsunuz.
Bakın, bu örnek program tekniğin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Sabah sekizde ne yapacağınızı, on bir buçukta hangi konuya geçeceğinizi daha günden biliyorsunuz. Bu, şimdi ne çalışsam acaba diye düşünerek harcadığınız o değerli zihinsel enerjiyi ortadan kaldırıp sizi doğrudan eyleme geçiriyor.
Harika, planımızı yaptık, süper odaklandık. Ama hala kapıda bekleyen sinsi bir düşman daha var: unutmak. Saatlerce emek verip öğrendiğimiz o değerli bilgilerin zihnimizden bir buhar gibi uçup gitmesi. Şimdi bu sızıntıyı nasıl durduracağımızı, unutkanlığa karşı bu savaşı nasıl kazanacağımızı konuşacağız.
Ve bu sadece kötü bir his değil, bilimsel bir gerçek. Alman psikolog Hermann Ebbinghaus, unutma eğrisi adını verdiği bu acı gerçeği yüzümüze vuruyor. Beynimiz yeni öğrendiği bilgilerin büyük bir kısmını sadece yirmi dört saat içinde silmek üzere programlanmış gibi. İşte bu grafik durumu çok daha çarpıcı bir şekilde özetliyor. Baksanıza, verdiğiniz emeğin yüzde yetmişi sadece bir gün içinde buhar olup uçuyor. Bu kabul edilemez, değil mi? Neyse ki bunun da bir çözümü var.
Ve çözüm aslında basit ama bir o kadar da güçlü. Aralıklı tekrar. Bu beynimize bir bilginin önemli olduğunu, hey bunu sakın unutma demenin en etkili yolu.
İşte size beyninize bilgiyi resmen kazıyacak o sihirli formül. Bir konuyu öğrendikten sonra tam olarak bu zaman aralıklarıyla tekrar ettiğinizde o meşhur unutma eğrisini alt üst ediyorsunuz. Bilgi artık geçici misafir olduğu kısa süreli hafızanızdan kalıcı olarak yaşayacağı uzun süreli hafızanıza taşınıyor.
Dünyanın en iyi çalışma tekniklerine sahip olabilirsiniz. Harika. Ama o teknikleri kim uygulayacak? Sizin o yüksek performanslı makineniz, yani bedeniniz ve zihniniz. Eğer motor bakımsızsa en iyi pilot bile o yarışı kazanamaz. Gelin şimdi o motoru nasıl en üst performansla tutacağımızı konuşalım.
İşte karşınızda başarının isimsiz kahramanları. Genelde göz ardı edilirler ama aslında performansınızın temelini oluşturan dört ana sütun bunlar. Kaliteli uyku, doğru beslenme, düzenli egzersiz ve stres yönetimi. Unutmayın, bunlar lüks değil, en az formüller kadar önemli birer zorunluluk.
Sadece şu rakama odaklanın. yedi ila sekiz saat. Uyku, beyninizin gün içinde öğrendiklerini organize ettiği, gereksizleri sildiği ve önemlileri kalıcı hafızaya kaydettiği o kutsal zamandır. Uykudan çaldığınız her saat aslında kendi öğrenme kapasitenizden çaldığınız bir saattir.
Ve tabii ki stres. Sınav kaygısı bir yere kadar normaldir. Hatta sizi motive bile edebilir. Ama direksiyonu onun geçmesine asla izin vermemelisiniz. İyi haber şu ki, stres yönetimi de tıpkı matematik gibi öğrenilebilen bir beceridir.
İşte size acil durumlar için bilimsel bir sakinleştirici. Dört dörtlük kutu nefesi. Bu basit egzersiz, sinir sisteminize anında sakin ol komutu gönderir. Kaygılandığınızı hissettiğiniz anda, ister ders çalışırken ister sınavda olun, sadece bir dakikanızı ayırın ve fizyolojinizin kontrolünü tekrar elinize alın.
Gördüğünüz gibi akıllı çalışmak bir sihir değil, tamamen bir bilim. Ve artık siz bu bilimin temel stratejilerine sahipsiniz. Planlama, odaklanma, hatırlama ve en önemlisi kendinize iyi bakma. Kısacası kontrol artık tamamen sizin elinizde. Ama unutmayın, en önemli şey bu. Dünyanın en mükemmel planını yapsanız bile eğer onu uygulamazsanız hiçbir anlamı kalmaz. Her gün atılan küçük adımlar, yani istikrarlı eylem, sizi hedefinize ulaştıracak olan asıl güçtür.
Artık bahaneniz kalmadı. Elinizde net hedefler, güçlü odaklanma teknikleri, unutmayı engelleyen bir sistem ve bedeninizi en üst performansta tutacak bilgiler var. Şimdi kendinize dürüstçe şu soruyu sorun. Bu araçlarla başarabileceklerinizin gerçek sınırı nedir? Cevap sadece sizde saklı.